Hoş geldin. Sefalar getirdin Selcan Hatun.
Hoş gördüm güzel kızım. Seni böyle gördüm ya, daha da mesut oldum. Sıkıntıları da atlattık çok şükür.
Çok şükür.
Daha da güzel günler göreceğiz evelallah. Şeyh Edebalı'yla görüşmeye geldim. Hayırlı bir iş için.
Buyurun Selcan Hatun.
Gözün aydın balam. Allah tez vakitte nikahınızı da kıymayı nasip etsin. Hayırlısı.
Nihayet zorlu bir imtihanı atlattık Selcan Hatun. Hamdolsun. Rabbim bundan sonraki yolda kalplerimize selamet versin.
Amin. Hamd Allah'adır elbet. Lakin sizin de hakkınız ödenmez. Osman'ıma sahip çıktınız. Koruyup kolladınız. Allah razı olsun.
Yiğit yalnız kalmaz Selcan Hatun. Yanında kimse olmasa da Allah'la yürüyenin yolu illaki feraha kavuşur. Biz bir şey yapmadık. Ne olduysa haktandır. Osman oğlumuz da imanıyla ayakta kalmış, bu mücadeleden inancıyla sağ çıkmıştır.
Efendim, siz Osman'a oğlum dersiniz. Biz de Bala Hatun'a kızımız demek isteriz. Bala Hatun çok iyi yetiştirilmiş, çok güzel yürekli bir kızımızdır. Müsaadeniz olursa ışığıyla obamızı aydınlatsın isteriz. Allah'ın emri, Peygamber Efendimizin kavliyle kızınız Bala'yı oğlumuz Osman'a isteriz.
Kurdun sevda otağını yüreğime. Gayrı senden ötesi ölümdür Bala Hatun. Ölüm.
Yüce Rabbimiz kullarına evliliği buyurmuştur. Yuva kurmak mukaddestir. Ve nikahta muhakkak ki keramet vardır. Osman Bey bileği kavi, yüreği korkusuzdur. Bilirim. Yiğit delikanlı yaman bir savaşçıdır. Bala'ya gelince, Bala Allah yolunda büyütülmüş bacıyanların başıdır. Elbet bir gün yuva kursun isterim. Lakin evlilik kefayet ister. Kefayet olmazsa sıkıntı baş gösterir. Demem odur ki Osman ile Bala denk değildir. Gönül kırmak istemem. Lakin bu işe benim rızam yoktur.
Kara Osman'ım, iştahın mı yok idir? Ahanda aşını öylece durur önünde. <laughs> Hayır olsun. Yüreğinin çarpıntısı ahanda kulaklarıma kadar gelir Osman'ım. <laughs>
Ee Bamsı Bey, gönül meselesi. İnsanda iştah mı kor?
Hele bir düğün toyu kurulsun. Kılıç kalkana nasıl vurulur herkeslere göstereceğim.
Oy. Oy benim pusatı keskin kara Osman'ım. Sen imdi büyüdün de düğünlük haberimi beklersin. <laughs> Hey maşallah yiğidim.
Hayırlısıyla şu iş tamam ersin de otağın önünde kırk koç devirip obayı uçtan uca aşhaneye çevirmez isem.
Samsa Çavuş, seni de bir baş göz edeydik, iyiydi ha.
İlişmek olur kardeş. Samsa Bey'in pusatıyla nebidir.
Önünüzden yiyesiniz alplar. Herkes önünden yesin. Hele siz kendinize bakın.
Erkut Alp, hiç sesin çıkmaz. Hayırdır?
Bırak onu Abdurrahman Gazi. Ona kalsa hepimize everir ki ağal ağal koç yesin.
Yenge? Hayırdır yenge? Ne bu halın?
Osman'ım, Şeyh Edebalı münasip görmemiştir. Rızam yoktur der.